Hangi özel gücü seçersin? Yayın ne güzel dallan dala bir anket, bir sünnilere sallama. Kendimi yine küçülteceğim. Ha yok, kendimi küçültmeyeyim. Sadece şunu koyayım. Yoksa şıklar kapanıyor. Geldi mi ekran? O ara ben bir kahve koyayım mı buna başlamadan evvel? Alttan göbeğimi görün güzel. Cemre ve göbek dekoltesi. Dur çatalı kapatayım. Ben ne salak bir adamım ya. Kahve koymuşum, soğumuş orada kalmış. Döktüm yenisini koydum amına koyayım. Gerçi bu salaklıktan değil. Hafızamı sikti attı katil. Başlat. Ölümsüzlük Allah korusun. Allah korusun. Hayvanlarla konuşmak. Uçmak, aşırı fiziksel güç. Uçmak abi ya. Uçmak güzel olurdu. Güncel her şeyi bilmek, fiziksel ihtiyaçlarının olmaması. Bunu bilirsem çok yıpratırım kendimi. Yani güncel değil de her şeyi bilmek deseydin tamam. Ya da ilgilendiğim bir alandaki her şeyi bilmek deseydin tamam. Ama güncel şeyleri bilmek istemem. Bu olsun. Kusursuz bir şans. E bu hile. Her zaman çok iyi hissetmek abi. <laughs> Bu kazanacak. Işınlanmak, kusursuz çizim yeteneği. Yani ışınlanmak. İstediğin herkesi ikna edebilmek, çok da sikime. Boyunu, yaşını, yüzünü, vücudunu istediğin gibi şekillendirebilmek. Bu ilginçmiş. Niye ikna etmeye çalışayım ki abi insanlar? Aklını kullansın, bulsun doğruyu. Ben tebliğimi yaparım. İkna olmazsa olmaz. Ayrıca herkesin ikna olmasını istemem. Komünizme inanmaya devam eden etsin amına kodumun salağı mesela. İkna etmek istemem. Bir komünisti ikna etmek istemem. Kafirlikte ileri gitmiş bir adamı ikna etmek istemem. Kötü birini ikna etmek istemem. Zihin kontrolü istediğin zaman istediğin her şeyi altına dönüşüyor. E bu olsun amına koyayım, iyidir. Ama altın değer kaybeder o zaman oğlum. Azar azar dönüştüreceğim. Süper hız, tüm nesneleri uzaktan kontrol edebilmek. Bu ya, kahve koymaya gitmeye çok üşeniyorum çünkü.
Zaman yolculuğu, ölü diriltme ve hasta iyileştirme. Ölü diriltme işine girmezdim ama hasta iyileştirmek, onu da doktorlar yapıyor. Zaman yolculuğu. Hmm. Ama geçmişe de gidebiliyor muyuz? İmkansız çünkü geçmişe gitmek. Geçmişe gitsen bu arada geçmişteki adamlara katabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü teknik bilgi bilmiyoruz. Belki mühendisler bir şey katabilir geçmiştekilere. Sen ben geçmişe gitsek ne katacağız adamlara? Abi YouTube diye bir şey var biliyor musun? Ha? Adam orada karısının saçından tutmuş mağaraya götürüyor. YouTube anlatıyorsun. Bu ya bu. Hayır işlerdik. Geleceği görmek, suyun altında nefes alabilmek. Ya götüme mi sokayım böyle bir özelliği? Ben denize girmeyi sevmem. Geleceği görmek olsun. Diğer herkes için zamanı durdurabilmek, ölülerle konuşabilmek. Bu. Görünmezlik, tüm dilleri bilmek. Görünmezlik çok güzel bir şey ya. Öldükten sonra zengin ve güçlü biri olarak tekrar dirilmek. Niye öldükten sonra? İstediğin nesneyi veya canlıyı yaratabilmek. Allah olmak yani. Haşa. Yani bu daha mantıklı. İstediğin zaman zekanı arttırabilmek, istediğin kişinin hayatını devralabilmek. Kesinlikle bu. İstediğin her nesne veya canlıya dönüşebilmek yüz milyon dolar. Bu amına koyayım yüz milyon dolarla kıyasladığın şeye bak. Duvar arkasını görebilmek, asla kötü his yaşamamak bu. Hep iyi hissetmekle asla kötü his yaşamamak finale kalacak. Bu, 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 bu. Putin'le konuşmayı isterdim. Putin'le konuşsam zaten mama ver diyecek aslında. Biraz saçma ama bu. Yani altınla alamayacağım bir şey. Uçmak, fiziksel ihtiyaçların olmaması. Buna yemek değil cinsellik de dahilse buna okeyim ya. Cinsellik ihtiyacını karşılamak çok yorucu abi. Beş para etmez karıların peşinde amsalak gibi dolaşıyorsun sonra. Ama uçmak diyeceğim. Uçmak çok acayip bir şey.
Geleceği görmek istediğin her nesne ve... Ben geleceği gördüm. Çıldırdım. Sikimi salladım. Yarrağımı kazanır dedim. Oldu. Hiçbir sike yaramadı. Geleceği görsem kimseye derdimi anlatamayacağım. Kendimi çıldırttığımla kalacağım. Bu olsun hadi bakalım. Ama niye böyle bir şeye dönüşeyim ki? Asla kötü his yaşamamak. Her zaman iyi hissetmek. İstediğin zaman zekanı arttırabilmek. Görünmezlik. Her zaman iyi hissetmek. Sikiyim görünmezliği. Asla kötü his yaşamamak. E her zaman çok iyi hissetmek. <laughs> Çok kıymetli şey. İlk ikinin bu olması lazım. Bakıyorum en çok kim kazanmış? Zaman yolculuğu. İstediği nesneyi canlıya yaratılmak. Zihin kontrolü. Ne meraklısınız insanları dünyayı ele geçirmeye. Ölümsüzlük. Abi ben çok ayrı bir dünyada yaşıyorum. Benim seçtiklerim sonlarda lan. Abi en yirmi üçüncü sıradaki şey kazanmış bende. Finale çıkan şey de yirmi sekizinci sırada. Siktirin gidin, siz sapıksınız ya. Manyak bu insanlar ya. Gerçi depresyonu, bipoları olmayan insan ya. İşte çok güçlü olmak, dünyayı ele geçirmek diyen adamlar bana burada spor yap geçer. Bırak bu bohemliği. Ayağa kalk falan diye tavsiye veriyor. Amına kodumun evlatları.